Eskişehir Büyükşehir Belediyesi yirmi bir Eylül Dünya Alzheimer Farkındalık Günü'nde anlamlı bir etkinliğe imza attı. Belediye ile Eskişehir Alzheimer Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği etkinlikte deneyimli vatandaşlar bir araya geldi. Katılımcılar sosyal ve fiziksel aktivitelerle hem keyifli vakit geçirdi hem de Alzheimer konusunda toplumsal farkındalığın artmasına katkı sağladı.
Büyükşehir Belediyesi yirmi bir Eylül Dünya Alzheimer Farkındalık Günü kapsamında Eskişehir Alzheimer Derneği ile birlikte anlamlı bir etkinliğe imza attı. Aktif Yaşam Parkı'nda düzenlenen buluşmada deneyimli vatandaşlar hem keyifli vakit geçirdi hem de Alzheimer hastalığına dikkat çekildi. Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Engelli Hizmetleri Birimi ve Zihinsel Engelli Gündüz Bakım Merkezi'nin katkılarıyla organize edilen etkinlik vatandaşlardan büyük ilgi gördü. Katılımcılar çeşitli sosyal ve fiziksel aktivitelere katılarak hem eğlendi hem de toplumda Alzheimer konusunda farkındalık yaratılmasına destek verdi. Etkinlikte konuşan Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı personeli, kıdemli vatandaşların sosyal hayata katılımının önemine vurgu yaparak benzer çalışmaların devam edeceğini belirtti.
Alzheimer'la ilgili tüm detayları aslında Alzheimer Derneği'nin yetkilileriyle e, bugün paylaşacağız. E, biz onlarla işbirliğimizi bu sene özellikle Emek Kafe'nin yan tarafında açtığımız e, Sağlıklı Yaş Alma Atölyesi'nde Ağustos ayında e, yaklaşık altı tane eğitim semineri vererek gerçekleştirdik. İlk adımını e, bu sene bu şekilde tamamladık onlarla. Ama yirmi bir Eylül biliyorsunuz e, hem Alzheimer'lı hastalar için hem hasta yakınları için çok önemli bir gün. E, yirmi bir Eylül Pazar günü burada Aktif Yaşam Parkı'nda böyle bir etkinliği gerçekleştirmek bizim için gerçekten anlamlı. Çünkü biliyorsunuz Belediye Başkanımız Ayşe Ünlüce bu parkı kuşaklar arası dayanışmanın bir parkı olarak aslında açtı. Biz de burada e, görüyorsunuz çoluk, çocuk, genç, yaşlı, e, herkes bir arada bir etkinlik yapalım istedik.
Evet, bu tür etkinlikler Alzheimer hastalığına karşı farkındalığı arttırmak için çok önemli. Toplumun bilinçlenmesi hastaların ve ailelerin hayatını kolaylaştırıyor aslında diyoruz ve bir sonraki haberimizle devam ediyoruz.